Neredeyse 9 aydır dünyanın yaşadığı bir kabus korona ama kabusu daha da çekilmez kılanlar var. Kim onlar? Sahtekarlardan söz ediyorum tabii. İlk günlerden bu yana yapmadıkları, denemedikleri yol kalmadı. Maskeye, kolonyaya türlü türlü hileler bulaştılar. Şimdi de hasta olup olmadığımızı gösteren testler var biliyorsunuz. PCR testleri. Bunlara göz dikmiş durumdalar. Bakın nasıl Özlem Aktay'ın özel haberi.
İlk önce pozitif olduğunu öğreniyor. Ondan sonra dışarıda ücretli bir şekilde para karşılığında negatif kağıt alıp sahtekarlık yaparak uçuş yapmaya çalışıyor.
Virüsle mücadele ederken fırsatçılar da boş durmuyor. Salgın günlerinde şimdi de sahte Covid testi yapan çete ortaya çıktı. İki tane sahte PCR testi var. Polis tarafından havalimanında tespit edilmiş. İki kişi yakalandı.
Polisler yakaladı bu şekilde olduktan sonra.
Bazı ülkelere girişte PCR testi zorunluluğu var. İşte o yüzden bu havalimanında yapılan kontrollerde çoğu zaman sahte PCR testlerine denk gelinebiliyor. İşte iki yolcu da yurt dışına gitmeden önce bu testleri yaptırdı. Ardından havalimanına geldi. Havalimanında uçuş için beklerken yapılan kontrollerde işte bu testlerin sahte olduğu ortaya çıktı. Sahte Covid testiyle en son gözaltına alınan iki kişi Panama'ya gitmek üzere havalimanına gelmişti. Havalimanı polisi şüphelenip iki yolcuyu takibe aldı. Çok geçmeden de ellerindeki testlerin sahte olduğu ortaya çıktı. Üstelik de o testlere yaklaşık 400 lira ödemişlerdi.
Durdurup kare kodlarıyla kontrol edip HSS sistemi var Sağlık Bakanlığı'na ait. Oradan uçuşuna devam edebiliyor yolcular.
Yoksa uçağa da binemiyor.
Yoksa uçağa da binemiyor.
Buraya gelip havalimanı içerisinde test yaptıranlar var. Sonuç pozitif çıktığında uçağa alınmıyorlar. Ardından karantinaya gitmek zorundalar. Ama çoğu kişi testi pozitif çıkar diye buraya gelip test yapmak yerine işte o sahte PCR testleriyle uçmaya kalkıyor. Yine Covid testiyle Almanya'ya gidip ardından orada hastaneye yatmak zorunda kalanlar olmuştu. İşte onların da yurt dışına sahte teste çıktıkları anlaşıldı.
Karantina sürecimiz var 14 gün. Onun dışında gelip tekrar test yaptırıyor yolcu. Negatifini aldıktan sonra kontrollü bir şekilde uçağına gidip uçuşunu gerçekleştirebiliyor.
Sahte PCR testiyle birlikte havalimanına geldiğinizde ve elinizdeki belge kontrol edildiğinde, yasal olmadığı anlaşıldığında aslında hem uçağınızı kaçırıyorsunuz hem de hakkınızda soruşturma başlatılıyor. Öyle ki bu sahte PCR testlerinin son günlerde artmasıyla birlikte havalimanlarında o testler, yapılan test sonuçları daha sıkı kontrolden geçiriliyor.